TechX serisinde bu hafta siber güvenlik, elbette bunun kullanıcı parola güvenliği ayağını konuşacağız PassGate ile beraber. Hepsi birazdan. Evet, Emre Hocam hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Süper. PassGate tarafından bahsedeceğiz ama Passgate'in ilk önce ne olduğundan başlayalım. Çünkü benim elimde iki temel istatistik var aslında ve bu olayı başlıca değiştiren konulardan bir tanesi. Birincisi helpdesk ayağından. Mesela Gartner'ın yaptığı araştırmalarda falan IT'nin helpdesk bölümlerine gelen %40 çağrılar genelde bu parolayla ilişkili olduğu gözleniyor. Diğer taraftan kullanıcı ayağına baktığımızda ise her 10 kullanıcıdan 8'i aslında parola konusunda güvenli değil miyim diye bir hissiyat içerisinde. Burada neler söylersin hocam bize? PassGate nedir aslında?
PassGate self-service olarak çalışanların kendi kendilerine bu parola ile ilgili problemlerini çözmelerini sağlayan, birkaç farklı bacakta çözmelerini sağlayan bir device ve sunucu yazılımından oluşan platform diyebiliriz, bir çözüm diyebiliriz. İki bacağı var dediğiniz gibi, bir tanesi işin IT tarafı. IT tarafı artık daha kompleks problemlerle gerçekten iş yapmakla uğraşmak istiyor. Veya bunun için bir stajyer ayırmak istemiyor ya da gerçekten tecrübeli bir insanın parolasını sıfırlamakla vaktini uğraştırmak istemiyorlar. Bu bir maliyet kaybı, zaman kaybı. İşin IT tarafı böyle. Orada gerçekten ciddi bir zaman ve maliyet kazancı oluyor. İşin çalışan tarafına baktığımızda ise bu verimlilik kaybı oluyor genelde. Expire süresi var. 60 gün içerisinde parolasını sıfırlaması lazım. Klasik yoğun çalışanlar parolasını sıfırlamıyorlar. Hesabı kilitleniyor. Ya IT'nin yanına gidip bilgisayarıyla parolasını sıfırlamak zorunda kalıyor ya da ticket açıyor, ticket'ına cevap gelmesini bekliyor. Burada gün içerisinde bir yarım saatlik neredeyse ortalama bir zaman kaybı oluyor. İşte PassGate bütün bunları yaklaşık bir dakikanın altına indiren ve IT'nin haberi olmadan kendi kendine halletmesini sağlayan bir çözüm.
Çok iyi. Çok iyi. Yani eminim ki self-service parola deyince herkesin aklına bir sürü şey geliyordur. Bir sürü farklı uygulama var sonuçta.
Evet.
Dolayısıyla biraz farklarını da merak ediyorum ve bunu hep iki taraflı bakarak devam etsek süper olur aslında. IT tarafında ne anlam ifade ediyor, kullanıcı tarafında. Bunları ayıralım. Ama ne farklılaştırıyor bizi buradaki sahadaki çözümlerden?
Güzel. Sahadaki çözümlerin geneli web tabanlı olarak next, next, next birkaç aşamalı, two factor ya da multi factor aşamalı çözümler getiriyorlar. Biz buraya PassGate olarak birincisi SMS ile süreç başlatma özelliğini getirdik. Buradaki çıkış noktalarımızdan bir tanesi de mavi yakalı veya gün içerisinde teknolojiyle haşır neşir olmayan çalışanların hayatını kolaylaştırmak ve akıllı olmayan telefonlar veya akıllı telefon olsa da onu kullanmak konusunda zorlanan insanlara da oyunun içerisine dahil edelim diyor. Dolayısıyla SMS'ini açıyor, bir anahtar kelimeyle SMS atıyor, klasik bir kampanyaya katılır gibi ve 30 saniye içerisinde maksimum, hatta saniyeler içerisinde çoğu zaman sıfırlanan parolası geliyor veya kilitlenmiş hesabı varsa parolasını değiştirmeyi unuttuğu hesabının kilidinin açılmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu fark yarattığımız birinci kısım işin çalışan tarafında. İşin IT tarafında ise farklılaştırdığı, normalde sadece mail hesaplarının parolalarını yönetiyor piyasadaki çoğu rakibimiz. Bu arada Türkiye'de değil bu söylediğim rakipler de dünyadaki rakipler. Biz ise Passgate'le bunu hangi platform olursa olsun o platformun parolasını sıfırlayabiliriz, kilitlenen hesabını açabiliriz ya da parolasını değiştirebiliriz diyoruz. Ve tak çıkar mantığında built-in desteklediğimiz platformlar var. Hemen çok kısa sayalım. SAP. SAP'nin sadece bana sunucu adresini, hangi modülünü kullandığını, HR modülünü kullanıyorum. Sunucu adresim bu. Bir tane de yetkili kullanıcı ver. SAP parolanı da sıfırlayabilirsin. Ve 30 tane SAP modülü de kullanıyor olsan bunları gelip sıfırlayabilirsin. OpenLDAP, E-nokta, bunun dışında Oracle, Oracle IDM gibi farklı farklı platformları destekleyebiliriz. Artı firma kendisi .NET'le, Java'yla bir yazılım geliştirmişse ve accountlarını ayrıca orada tutuyorsa, single sign-on altyapısına dahil etmemişse Passgate buraları da sadece bir API yardımıyla haberleşerek parolasını sıfırlayabiliyor. Bu da IT tarafında farklılaştığımız ikinci yan.
Çok iyi. Yani hem kullanıcılar hayatlarını self-service derken tam öyle zorlu panellerden girip bir şeyler yapmak durumunda kalmadan SMS atıyor ve buraya bir takım güvenlik yine katmanları ekleyebiliyoruz. Diğer taraftan da ciddi bir entegrasyon sağlıyor. Zaten hocam SAP gibi, işte Oracle gibi konulara girdiğimiz zaman ki Exchange ve Active Directory taraflarını da buraya dahil ediyoruz. Yani çok büyük çaplı hemen hemen her yerde karşılaşacağımız hikayeler bunlar.
Evet.
Güzel taraflarından biri bunları aynı anda yönetebiliyor olmak da arka planda. Yani bir tarafta SAP, bir tarafta Exchange vesaire var.
Evet.
Hepsini aynı device üzerinden yapabilmek oldukça farklı aslında.
Yapabiliyoruz. Evet. Burada ortaya bir device çıkıyor bu arada. Yine rakiplerimizden farklılaştığımız bir SMS gateway gibi çalışan bir device'ımız var.
Hı hı.
Şirketin sunucu odasına takılmasını sağlıyoruz.
Hı hı.
Güvenlik dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi, çünkü zaten biz sizin güvenliğinizi arttırıyoruz diyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla çözümümüzün de güvenlik probleminin olmaması gerekiyor. Burada hem şeyi söyleyebilirim. Penetrasyon testlerinden geçmiş, ilgili yazılımla alakalı hiçbir problemin olmadığı bir çözüm olduğunu söyleyebilirim. Üstüne de aklınıza eğer şey geliyorsa, parola yazdım gönderdim bu güvenlikli değil diye geliyorsa, parola boşluk, size özel bir bilgiyi de yazarak kendinizi valide edebilirsiniz. Burada sicil numarası olabilir, TC kimlik numarası olabilir. Bu arada sadece SMS değil, biz de rakiplerin desteklediği web platformunu destekliyoruz. Yine adım adım parola sıfırlama var.
Hı hı.
Hatta mobil uygulamamız yayınlanıyor. Mobil uygulamadan da kendinizi en başta birkaç güvenlik katmanından geçirip doğrulayarak kolayca mobil uygulamadan da parola sıfırlanabilir.
Veya yönetim panelinden parola sıfırlanabilir, parola kilitlenen hesap açılabilir gibi farklı farklı opsiyonlar var ama SMS buradaki bizim driver'ımız diyebilirim.
Süper. Yani burada aslında bir standart sunucu odasına takılabilecek bir rack kabinine takılabilecek bir cihazdan bahsediyoruz. Koyuyorum, bir takım wizardlarla yapılandırmamı yapıyorum ve artık tüm kullanıcılarım kullanmaya hazır diyorum ki bu süper.
Birkaç saat içerisinde bütün bunlar.
Yani bu herhangi bir IT sisteminin kurulumu böyle sürmediği için bayağı kısa bir süre diyebiliriz aslında.
Evet.
Peki hocam biraz ekranlardan da bahsedelim. Yani birçok şeyden bahsettin.
Bahsedelim.
SMS'de sıfırlayabiliyorum, panelden bir takım güncellemeler yapabiliyorum dedik.
Evet.
Neler var? Bize nasıl çalıştığını birazcık da gösterir misin aslında?
Hemen gösterelim. Şimdi ekranımda passgate.stratoaero.com domaininde adresinde bir web sitesine gittim. Bu web sitesini kurumun sadece kendi ağından erişilebilir olarak konfigüre edildiğini varsayıyorum. İsteyen firma burayı dışarıya, internete de açabilir tabii ki. Web paneline geldiği zaman çalışan kullanıcı adını yazıyor. Ben bir tane test kullanıcısının kullanıcı adını yazıyorum. Mail adresi de olabilir burada. Ardından yapabileceği aksiyonları listeliyoruz burada. Gördüğünüz her şey yönetim panelinden değiştirilebilir, konfigüratif. Dolayısıyla bu Passgate'in admin'i tamamen kontrolü kendisinde web tabanlı olarak değiştirebiliyor. Ne yapabiliyorum? Parolamı sıfırlayabiliyorum bir çalışan olarak. Hesabım kilitlendi, onu açabiliyorum. Parolamı değiştirebiliyorum. Gelen parola çok kompleks olabiliyor sistem tarafından üretilen. Sizin belirlediğiniz kompleksiteye göre üretiliyor. Onu değiştirmek isteyebilirim. Veya profilimi güncelleyebilirim. Active Directory'de benim için izin verilen, yöneticinin açtığı istediğimiz attribute'u, onlarca attribute'tan burada çalışanın self-service kendisinin güncellemesini sağlayabilirim. Bu özellikle önemli. Birincisi eksik bilgileri olabiliyor insan kaynaklarının elinde. Sırf şu özelliği eksik bilgilerini toplamak için bile kullanabiliyor insan kaynakları ve IT. Gelelim biz parola sıfırlamaya. Web'teki deneyimde bu telefon numarasını buldu. Kullanıcı adını sistemdeki telefon numarasını buldu. Doğrula dedi. Önce bir doğrulama kodu gönderiyorum. Bu doğrulama kodu kişinin gerçekten başkası adına parola sıfırlama yapmadığından emin olmak için gerçekleşiyor. Ardından doğrulama kodunu hemen ekrana giriyorum. SMS geldi şu anda bana. 978823. Ve ardından parola sıfırlama işlemi sunucu tarafında gerçekleşiyor. Ve yine cihaz üzerinden bana şimdi parolam gelecek. Parolam bana ulaştığında da, evet, parolam ulaştı. Şöyle muhtemelen çok yakından görülemeyecektir ama yeni parolama yaklaşık 5 saniye içerisinde sahip oldum. Bu web'teki deneyim son kullanıcının. Eğer ben sadece web'te de değilim, örneğin fabrikada vardiyalı çalışan biriyim. Ekranıma gireceğim, parolam expire olmuş. Yapacağım tek şey telefonumu çıkarmak, SMS'imi açmak ve parola yazmak. Parola yazıp gönderdiğim anda tamamen bütün web platformuna ya da mobil uygulamadan bağımsız parolamı sıfırlayabiliyorum.
Süper.
Bu deneyim gerçekten self servisi hakkını veren bir deneyim diyebilirim.
Kesinlikle, yani özellikle telefondan, yani birçok insanı düşündüğümüz zaman Bu olay zaten kompleks olmaması gereken bir olay en nihayetinde. Bunu çok kolay çözüyor olması, herkesin bildiğine emin olduğumuz bir metotla çözüyor olması çok kritik, çok basit gözüküyor olsa da ve aslında cihaz tarafının önemi de burada ortaya çıkmış oluyor.
Evet.
İkinci taraftan bahsettiğin hocam aslında profil güncelleme başlı başına bir dinamik bence. Yani orada çoğu zaman IT bunun üzerinden atmak bile istiyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla evet, bundan kurtarmış olmak da çok faydalı diye düşünüyorum. Peki admin tarafında neler var?
Hemen admin tarafına da şöyle bir login olalım. Neler yapabiliyor bir bakalım. Admin hesabıyla giriş yapalım. Yönetici girişi şirket içerisinde birden fazla kişiye verilebiliyor. Dolayısıyla rol tabanlı bir yetkilendirme var diyebiliriz. Örneğin bir çalışanınıza sadece logları takip et, bir çalışanınıza sen yönetim panelinden parola sıfırlama da yapabilirsin. Örneğin helpdesk'iniz var ve bazı firmalar sadece parola sıfırlama sürecini self servise açmak istemiyorlar. Helpdesk'in en azından Active Directory'ye doğrudan ulaşmasını veya Oracle'ın kullanıcı sistemine doğrudan ulaşmasını engelleyip böyle bir arayüzden parola sıfırlama yapmasını istiyorlar. Bir çalışanınıza da ona verebilirsiniz rol tabanlı olarak. Açtığınızda istatistiklerini görebiliyorsunuz. Böylece olur ya, olağan dışı son bir saatte ya da bugün bir bilgi varsa hemen ilk açılışta onu görebiliyorsunuz. Veya şurada raporlar kısmından yine başlamışken son dönemdeki parola alışkanlıklarını çalışanlarınızın parola sıfırlama süreçlerini görmeniz mümkün. Şöyle onuna kadar bir rapor oluşturalım. Buradan da çalışanlarınızın haftanın en çok hangi günleri, ayın en çok hangi kaçı, şu aşağıda gördüğünüzde de mesela ayın 11'inde daha fazla bir yoğunluk olduğunu görüyorum. Buradan belki işte şirkette ayın 10'unda yayınlanan bir bordroların dağıtılması ve insanların o bordrolarına bakmak için sistemlere girmesi, girerken parolalarını unutup yeniden hatırlamak için kullanmaları gibi aslında şirketinizdeki olan biten olaylarla alakalı bir insight'a sahip olabiliyorsunuz. Raporlar kısmının dışında kimler talepte bulunmuş bunların detaylarını görebiliyorsunuz. Örneğin az önce benim SMS ile yaptığım parola sıfırlama sürecindeki bütün adımları, olası mesela bir hata durumunda hangi aşamadan dolayı başarısız olunduğunu, mesela şurada iptal edildi diye bir talep var. Bakın bu telefon numarası şifre sıfırlama işlemleri için kısıtlanmış. Böyle bir talebin ne durumda olduğunu çok hızlı bir şekilde görebiliyor IT uzmanı ve olası problemlerde çalışanına çok hızlı destek verebiliyor. Kısıtlama ne? Diyelim ki güvenlikle alakalı bir şeyden bahsedelim. Telefonunu kaybetti çalışan. Çalışan telefonunu kaybettiği zaman şöyle bir risk olmuş oluyor. Birisi onun adına parola sıfırlayabilir. Hemen nasıl ki kredi kartımızı kaybettiğimizde bankaya haber veriyoruz. Burada gelip IT'ye haber veriyoruz. IT kısıtlamalar kısmına geliyor ve ilk kaybeden kişinin telefon numarasını yazıp kısıtlıyor. Böylece kısa süreli ya da uzun vadeli parola sıfırlamanın önüne geçilmiş olabiliyor.
Bunun dışında bakalım.
Çok iyi. Ben burada bir soru sormak istiyorum aslında.
Buyurun.
Bazen şeyleri de görüyoruz işte. Evet, IT bunu self-service yapmak istiyor genel itibariyle. Çünkü bu çok büyük bir yük.
Hı.
Ama bazen de işte belirli yetkiler dahilinde IT'nin yetki verdiği kişiler bir grubu yönetsin diye istiyor. Böyle bir şey mümkün mü? Yani diyelim ki ben bir mağaza müdürüyüm ve bir takım insanların parolalarını ben yöneteyim bari, onlara da vermeyeyim diyorum.
Çok güzel. Evet. Sektörel anlamda bazı sektörlerde ve sektörün alt kırılımlarında böyle ihtiyaçlar olduğunu görüyoruz. Özellikle fabrika vardiya amiri, vardiya amirinin altında çalışan ekipte ortak hesap kullanan kişiler ya da sigorta acenteleri, sürekli değişen turnover'ı çok yüksek firmalar ya da güvenlik ekipleri. Bunlar da bir amirin altındaki çalışanlar adına parola sıfırlaması bir ihtiyaç olarak karşımıza çıktı ve az önceki SMS senaryosunda parola yazıp gönderiyor demiştik çalışan. Burada da amir kendi çalışanı adına parola boşluk, çalışanının kullanıcı adını yazıp SMS gönderdiğinde onun adına parola sıfırlayıp almış olabilir. Tabii ki bunun bilinçli yapılıyor olması lazım. Öncesinde Active Directory'de örneğin ilgili kişinin amirinin olduğu ve bu özelliğin bilinçli olarak açıldığından emin olunması gerekiyor ki bunu da destekliyoruz.
Çok iyi. Yani bunun en azından konfigüratif olarak içeriğinde olması bence bayağı bir değer katıyor diye düşünüyorum.
Konfigüratif.
Diğer taraftan bu kısımla ilgili oldukça konuyu konuştuk. İşte parolaların kullanıcı tarafından nasıl sıfırlanabildiği, self-service'in gerçek anlamıyla nasıl yönetilebildiği, bunun bazı davranışsal sonuçlar da çıkartan bir istatistik altyapısında tutulabildiği ve anlık takip edilebildiği, kullanıcılara SMS ile veya diğer e-mail gibi metotlarla dönülebildiği yine son durumları. Bayağı bir yapıdan bahsettik ve bunu aslında sipariş verdiğiniz bir cihaz mantığıyla 1-2 saatte hayatınıza kullanmaya geçirip hızlıca hayatınızın bir parçası, şirketinize yeni bir soluk katmış oluyorsunuz ki son olarak eklemek gerekiyor ki bu noktada dijitalleşen dünyada, yani herkesin bir şekilde bu sistemleri kullanacağı ya da kullandığı ya da geç kaldığı bu dünyada olmazsa olmazlardan birisi diyebiliriz.
Evet.
Emre Hocam çok teşekkürler. Oldukça kompleks konulara girdik ama sanırım son ekleyeceğim bir nokta var.
Yönetim panelindeki ayarları da şöyle bir gösterdim.
Bence konuşmakta fayda var hocam.
Tamamdır. O zaman ekranı tekrar gösterelim.
Orada çünkü password kompleksitesiyle ilgili bir noktaya değiniyoruz sanırım.
Evet.
Hemen senden dinleyelim çünkü önemli. ISO gibi pek çok şeyde buna benzer standartlar görüyoruz.
Kesinlikle uyulması gerekiyor. Zaten güvenliği şirket içerisinde düşüren en büyük parametrelerden bir tanesi çalışanların kompleks olmayan basit parolalar kullanıyor olması. PassGate sadece bu özelliğiyle bile bütün şirketin güvenlik seviyesini yukarı çıkartıyor. Burada istediğiniz parola güvenliği kompleksitesini oluşturup çalışanlar için üretilen parolanın kompleksitesini organize edebiliyorsunuz.
Bunu
Artı parolasını değiştirirken de bu kurallara uyarak değiştirmesini de zorlayabiliyorsunuz.
Güzel.
Böylece bütün kapıları kapatmış oluyorsunuz basit parola için.
Güzel. Bu anlamda çok önemli çünkü force ediyor olmak. Yani bunu genelde insanlar zamanladığı zaman 60 gün 90 günde bir değişsin diye yönetmek çok zor oluyor.
Evet.
Passgate kendi kendine yönettiği için de aslında Hem self-service hem güvenliği bir üst noktaya çıkarttım.
Evet.
İşte PCI, DSS, ISO gibi birçok konuyla ilgili bir şeylere takılıyorsak veya bu süreci iyileştirmek istiyorsak bunları da sağlamış olduk diyebiliriz. Emre Hocam, çok teşekkürler bilgiler için.
Rica ederim. Çok zevkli.
Bizim için de zevkti. Bir sonraki bölümde TechX'te görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.
Hoşça kalın.